Merhabalar sevgili Koç burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlar? Umarım iyisinizdir. Bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Evet, 15-29 Şubat tarihlerine niyet aldım arkadaşlar. Şöyle 2 haftalık bir süreçle ilgili bakacağım özellikle. Hazırsanız, dileklerinizi tuttuysanız bakalım siz Koç burcu dostlarımız neler bekliyor? İyiler çıksın diyelim. Neyse haliniz o çıksın falınız diyelim arkadaşlar. Ve fincanımızı açalım. Şimdi evet. Şöyle sizler de bakın. Sevgili Koç burcu dostlarım, bazılarınız için biraz zor bir dönem olabilir. Sanki gözyaşlarınız akmış gibi. Belki dışa ağladınız o gözyaşlarınız, belki kalbinize ağladınız arkadaşlar. Hiç kimse görmedi. Genellikle de zaten üzüntülerinizi pek etrafa göstermek istemiyorsunuz. Kimse bilmesin istiyorsunuz. Arkadaşlar, böyle bir suçlama yapılıyor olabilir size. Ya bir suçlama ya bir şeyle böyle itham ediliyorsunuz. Kendinizi açıklıyorsunuz, anlatıyorsunuz. Anlatacaksınız, merak etmeyin. Gayet böyle tertemiz çıkmış. Kendinizi gayet anlatacaksınız. Bir haksızlığa uğruyorsanız bu durumdan kurtulacaksınız arkadaşlar. Her şey bu ara biraz tersine gidiyor gibi hayatınızda. Tam böyle bir şeylere sevinmişken kafanızı karıştıran bazı şeyler olmuş. Çok yakın etrafınızdan bir kişiden böyle bir sıkıntı almış olabilirsiniz. Yakın çevrenizdeki kişilere gönül koyduğunuzu görüyorum. Küstüğünüz, kırıldığınız olabiliyor. Yani kırılıyorsunuz, küsüyorsunuz ama nasıl desem arkadaşlar, İnsan sevdiğine küsermiş değil mi? Yani gerçekten de değer verdiğiniz insanlarla ilgili kırgınlıklar yaşıyorsunuz. Her şey hayatınızda böyle birazcık daha toparlanacak ama onu da söyleyeyim. Hayatınızda yaşadığınız şeyleri çok gizli tutmaya çalıştığınızı görüyorum, sorunlarınızı. Ama özellikle biri ya da birilerine belli etmek istemiyorsunuz. Bakın burada işte bir hayatınızdaki karmaşa, sıkıntı, bir şeyleri öğrenmeye çalışan özellikle birisi var gibi ona hiçbir şeyi böyle göstermek istemiyorsunuz. Bilsin istemiyorsunuz arkadaşlar. Birisi hakkında kocaman bir soru işareti var kafanızda. Yani ya sanki böyle ayrıldığınız biri olabilir ya da işte aklınızdaki bir kişi olabilir. Sevdiğiniz bir kişi, etrafınızda bir kişi olabilir. Onunla alakalı.
Ve gördüğüm kadarıyla arkadaşlar bu kocaman soru işareti, bilinmezlikler, onunla alakalı bilinmezlikler çözümlenecek. Kendinizi artık daha fazla üzmeyeceksiniz ve soru işaretlerinizi cevaplandıracaksınız. Ortak tanıdıklar, ortak kişiler, bu kişiyle ilgili bilgi alacağınız kişiler olacak diyor ve bir şeyleri öğreneceksiniz, bileceksiniz diyor. Yollarınız çıkmış. Yollarınız iki tane. Bir tanesi için biraz uzun bir zaman var. Bir tanesi ise daha böyle yakın bir zamanda bir seyahat gündeminiz varsa yolunuz açık görünüyor. Evet, ay doğmuş arkadaşlar. Görüyorsunuz siz de. Başarıdır. Bakın karanlığın üzerine doğmuş sanki. Sıkıntılarınızın üzerine doğmuş sanki. Özellikle maddi sıkıntısı olanlar, işle ilgili sıkıntısı olanlar, arkadaşlar ferahlıklarınız yakındır. Şimdi bir şey var ya, böyle bir kalabalık var ya, etrafınızda böyle bir kalabalık var. Ya da kişilerden, insanlardan yana arkadaşlar artık bir şeyleri böyle yaşamak ağır gelmeye başlamış size. İnsanlardan aldığınız sıkıntılar var. Sözleriniz biraz kırıcı olabilir bu ara. Yani şöyle söyleyeyim, sizi üzerine karşı konuşmalarınız onun gibi olacak. Artık içinize atmak istemiyorsunuz ve dışa böyle söylediğiniz sözlerin biraz kırıcı olduğunu gösteriyor. Ama artık diyorsunuz ki ben kırılmak, üzülmek istemiyorum. Bazılarınız için bir hazırlık var. Bir kutlama hazırlığı, işte bir doğum gününe hazırlık ya da işte misafirleriniz gelecek, onun için bir hazırlık. Ya da işte belki de bir nişan için, belki de bir söz için hazırlık. Hane içerisinde özellikle böyle bir telaşınız olacağını gösteriyor arkadaşlar. Çok da böyle güzel olacak ama. Verdiğiniz emeklere değecek arkadaşlar. Ne ile ilgili hazırlanıyorsanız o konuda gerçekten de iyi ki de böyle yapmışım diyeceksiniz. Küçük küçük laflar, sözler, dedikodular gelebilir kulağınıza. Her duyduğunuza inanmayın. Çok yakın gördüğünüz, çok inandığınız çevreniz dışında bazı laflar, sözler size doğru olmadan geliyor arkadaşlar. Abartılarak geliyor. Özellikle kalabalık ortamlardaysanız bununla ilgili çok emin olmayın. Yani kulağınıza gelen laf nedir? İşte senin hakkında birisi şöyle dedi. Olmayabilir arkadaşlar. Doğru olmayabilir. Ona çok gözünüz açık olsun. Şimdi Parasal yönden de biraz telaşlı gördüm sizi ama. Yani bir an önce toparlamak istiyorsunuz ama maddi konularla ilgili sanki çıkmazlara giriyor gibi hissediyorsunuz kendinizi. Ama toparlayacaksınız maddi olarak da, çok sürpriz gelişmeler olabilir. Şimdi şöyle tabağımıza da bakalım sevgili Koç burcu dostlarım. Evet, dileğiniz oluyor arkadaşlar. Hızlıca oluyor bakın. Niyet tuttuysanız, dilek tuttuysanız alın kabul edin. Bakın arkadaşlar çok hızlı bir şekilde oldu. Sizler de görüyorsunuz. Şimdi evet. Şöyle arkadaşlar burada böyle çok düşünen, düşünceli birisi var. Yani bu siz misiniz? Sizi mi biri düşünüyor? Ya da siz böyle birisi var yanınızda, varsa evladınız veya ailenizden biri. Biraz çıkmaza girmişsiniz hayatınızda. Eliniz kolunuz bağlanmış. Sanki önünüzdeki kapılar kapanmış. Ama biliyor musunuz, bakın o kapının ardı açık diyor. Yani bir çözüm çare bulacaksınız arkadaşlar. Siz veya sevdiklerinizle ilgili konularla ilgili. Bazı Koç burcu dostlarım biraz böyle sağlığınızla ilgili uğraştığınız oldu mu yakın dönemde? Güzel şifalanmalarınız var. Hatta işte uzun süredir böyle bir rahatsızlıkla ilgili düşünceliyseniz bununla ilgili böyle sevinçler, şifalanmalar, iyiye gidecek durumlar özellikle işaret ediyor arkadaşlar. Bazılarınız kendi yolunuzu çizmeye hazırlanıyorsunuz. Birçok Koç burcu dostumun yalnızlığı tercih ettiğini görüyorum. Yani bu tabii ki tercihiniz, ilk tercihiniz olmadı hayatta. Siz de sevdiklerinizle ilerlemek istediniz. Ama yalnızlığa doğru sanki bir geçiş yapıyorsunuz. Çünkü bunu kendi isteğiniz, yani hepiniz için demiyorum arkadaşlar. Ama bazılarınız daha böyle mutlu, daha huzurlu hissedeceğini düşünüyor. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.